Şimdi şu düğün pastamız hakkında bir konuşmak istiyorum. Çünkü çok yazıldı, çizildi. Yengeniz de burada. Şimdi öncelikle kimseyi ilgilendirmez. Zaten bu bizim düğünümüz. Yani bir kere size ne diyerek başlıyorum ama hadi onu da geçiyorum. Bazı insanlar çok korkuyor. Biz para kazanacağız da ya da bir şeyleri ucuza getireceğiz de ya da bedavaya getireceğiz de diye falan. Bu korkuyu da anlamış değilim. Kendi böyle bir şansı olsa o yorumu yazanların mesela aa düğününü sponsorlu yapmışlar falan. Kendi düğününde böyle bir fırsatı olsa kabul etmeyeceğine hayatta inanmıyorum. Hani anca böyle birisinin paraya hiç ihtiyacı yoktur, çok zengindir falan, o zaman ayrı bir konu ama bizim paraya ihtiyacımız var ve düğün olayı gerçekten çok masraflı. Marka da orada bize çeyrek takmak yerine zaten sürekli çalıştığımız bir marka sağ olsun bize böyle bir destek oldu. Şunu söylemek istiyorum. Size ne oğlum, bizim düğünümüz. Yanlış mıyım aşkım? Ayrıca şunu da söyleyeyim, çok para harcadık arkadaşlar düğüne. Şimdi normalde düğünü işte aileler yapar falan. Biz hiç ailemize bir kuruş bile tabii ki ödetmedik. Zaten ailelerimizin de öyle durumları olan ailelerden gelmediğimiz için tabii ki de ödetmeyecektik. Her şeyi kendimiz yaptık. Bizim bütün sponsorlu gelirlerimizi bile toplasak düğünle ilgili o gün sanatçılara verdiğimiz parayı çıkartıyor çıkartmıyor anca o kadar yani. Çok fazla para harcadık diyebiliriz. O yüzden içiniz rahat olsun yani. Hani korkmanıza gerek yok. Niye korkuyorsanız gerçi yani.
Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Alper Rende biliyorsunuz ki düğün pastası ile ilgili çok sert eleştiriler aldı. Düğünde bile reklam almışsınız. Düğününüzü bile beleşe getirmek için ve masrafları karşılamak için reklam almışsınız gibi gibi birçok linç aldı. O linçin ardından az önce görmüş olduğunuz videoyu paylaştı. O videonun devamı olacak. Şimdi sizi sıkmamak için düğünden bir iki görüntü koydum. Onun hemen ardından tekrar videomuza devam edeceğiz. Alper Rende'nin bu mutlu gününde tebrik etmek gerekirken, Alper Rende kendisi de söylüyor zaten. Tebrik etmek gerekirken hala insana bir linçlemenin, hala insanları yargılamanın peşinde. Yapmayın arkadaşlar, sürekli bunu yapıyorsunuz. Neredeyse her videomda söylüyorum. Lütfen yapmayın. Videomuz devam ediyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
<laughs> Sen bilemedim. Biliyor musun? Yazıklar olsun. Nasıl bizim için böyle?
Size falan.
<laughs> Niye öyle yapıyorsunuz?
Yani herkes kendisininle ilgilensin. Valla.
Ayıp ya. Böyle yapmayın.
Ya da Ha, aynen.
Güzel bir şey yaşıyoruz burada. Evlenmişiz. Bizim bu bozmayın yani.
Mutluluklar diyeceğinize Yo, bozmuyorlar ki.
Gerek yok.
Benim vallahi hiç.
So.